Çayınızı ve kahvenizi alın. Devam ediyoruz. dokuz Ağustos. Birkaç hafta sonra hala ailesiyle yaşarken sırtına ne olduğunu anlattı. Bir süredir iyi bir şey olduğunu biliyordum. Daha önce kimseyle paylaşmadığı bir şey ama bana ne olduğunu söylediğinde söylediğin şeylerden birkaçı hayır, buraya yazmamalıyım. Yanlış hissettiriyor. Bunu anlatmak bana düşmez. Ya bu cümle birisi bulursa? Hmm. Onun böyle bir yükle yaşadığını hayal bile etmemiştim. Öğrendiğimde kendimi ağır bir yük altında ezilmiş gibi hissettim. Bu biliyorum. Tanrım, aptal gibi hissediyorum. Ve sana zor bir hayatın olduğunu, olduğunu söyledikten sonra, hayatım olduğunu söyledikten sonra, her sorun değil. Kendini bunun hakkında kötü hissetme lütfen. Senin, senin kendi sorunların, benim kendi sorunlarım var. Biliyorum ama bir şey yapamaz mıyız? Yapacak hiçbir şey yok. Artık her şey bitti. Yapabileceğin tek şey ileriye bakmak, devam etmek. Biliyor musun? Ona sarıldım ve bana bunu bana söylediği için ne kadar cesur olduğumu olduğunu söyledim. Bana bunu ona onu koru- koruyacağımı söyledim. Sonsuza dek güvende tutacağımı ve bunu, bunu içtenlikle söyledim. Ve onu yüzüstü bıraktım. Ama bu konuyu sonra geleceğiz. Bu an için ona kendi sorunlarımın ne olduğunu söylemem gerektiğini düşündüm. Şey istemiyorsan bana söylemek zorunda değilsin. Sorun değil. Bunu yapmak istiyorum. Şimdiye kadar geçmişim hakkında sessiz kalmayı başarmıştım. Sadece bazı şeyleri üstü kapalı söylemiştim. Şimdi ise ona her şeyi söyledim. Uzun bir hikaye değildi. Ne, hiçbir şey mi? Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Tamam, tam olarak hiçbir şey değil. Ama ergenlik yıllarım bulanık ve ondan öncesi her şey sanki hiç olmamış gibi. Peki ailen? Bilmiyorum, belki vardı. on sekiz yaşımı basmadan önce birçok kurumda bulundum. O Jack. İstiyorsan sana bu zaman o zamanlardan bahsedeceğim ama hatır, anlatacak pek bir şey yok. Bana gerçekten hiçbir şey olmadı. Keşke hayatım hakkında sana her şeyi söyleyebilseydim. Cidden istiyorum ama yapamam. Sorun değil Jack. Hiç öğrenmeye çalıştın mı? O zamandan önceki hayatım mı? Evet.
Çalışmadım. Neden çalışmadın? Ha, bilmiyorum. Yapmayı hiç istemedim sanırım. O zamanlar bile bilmiyordum bazı anıların gömülü kalması en iyi olduğunu. Ben eğer hatırlayamasaydım eminim ki hatırlamak isterdim. Ama senin için bir sorun yok mu? Evet. İyi, tamam. Bana hatırlayabildiğin zamanları anlat o zaman. Bu yüzden ona sahip olduğum ilgi çekici olmayan birkaç anıyı anlatmaya başladım. İlgi çekici olmayan. dokuz bölüm var galiba. Ve üçteyiz. on Ağustos. Yaptığım tüm konuşmaları yazabilirim. Geçirdiğimiz ilk geceyi, bir dairede ara, daire aradığımız ve sonra bulduğumuz taşındığımızı. Sadece ikimiz dahil olduğumuz hemen hemen her şeyi ama bence şu an buna devam etme zamanı. Sonuçta bu günlüğün beni iyi hissettirmesi gerekmiyor. Perşembe günüydü. Grace'e çıkmaya başladığımızdan beri neredeyse bir yıl oluyordu. Kasabadaydım. Ma Grace mağazada değildi. Anne içeri girdiğinde yaşlı kadın yavaşça ve titreyen elleriyle para sayıyordu. Anne hiçbir şey almadı. Boş ellerle kasaya, yani bana doğru yaklaştı. Onun yaklaştığını görmek kalbimin deli gibi atmasına neden oldu sanırım, ağır, bas, başım ağrımaya başlamıştı. Onu gördüğüm en başının derde gireceğini biliyordum. Jack. Tanrım, sen misin Jack? Benimle kazara karşılaşmış gibi davranma cüretine sahipti. Beni terk etmemiş gibi. Müzik niye garip lan? Ama kafamdaki parçalar tam oturmamıştı. Rol yaptığını anlayamadım. Kafam kar karışmıştı. Panikliyordum. Neden olduğuna emin değildim. Affedersiniz hanımefendi. Sen misin Jack? Lütfen sıraya geçin hanımefendi. Diğer müşteriye haksızlık ediyorsunuz. Yaşlı kadın hala kendi de parayı yığınıyla uğraşıyordu. Etrafı çok fark etmemiş gibiydi. Bana aptal oynamayı, oynama Jack. Sensin değil mi? Evet, benim. Benim adım Jack ama başka beni başka biriyle karşılaş, karıştırdınız. Dışarıda bir Jack var. Hadi ama sensin işte. Tabi kalmak için bir elimi tezgahın üzerine koydum. Ellerini benim üstüme, elimin üstüne koyacak gibi uzattı. Sanki bana zarar verecekmiş gibi korkarak elimi geri çektim. Benim Anna. Hatırlamıyor musun eski arkadaşını? Hayır, sizinle hiçbir yerde karşılaşmadık. Sen uzun zaman oldu, on beş yıl. on beş yıl. Ben değil, bir başkası olmalı.
Anna bana doğru baktı, gözlerimin içine doğru. Bir su gibi kaynayacağımı ya da donacağımı düşündüm. Elbette sensin. Hadi bir yere gidelim ve eski zamanlar hakkında konuşalım. İki sokak ötede harika bir restoran biliyorum. Bakın hanımefendi. Ben sizin düşündüğünüz arkadaşınız olsaydım bile yapacak çok işim var. O yüzden devam etmeme izin verin. Müşteri rahatsız, rahatsız ediyorsunuz. Müşteri birazcık olsun bile rahatsız olmamıştı. Eğer birine nefret ediyor olsalardı bu muhtemelen bendim. Sonuçta sadece arkadaşlarıyla konuşmak isteyen bu güzel çekici kıza kaba davranmıştım. İyi bir noktaya değindin Jack. Burada ne yapıyorsun? Burada bir çöp, burası bir çöp yığını. Senin gibi bir, biri buraya ait değil. Dediğine anlam vermeye çalışıyordum. Kalbimin aşırı hızlı attığını fark etmesini umarak kollarımı kavuşturdum ve hiçbir şey söylemedim. Anna bana güzel bir sert bir bakış attı. Demek öyle. Sonra görüşürüz Jack. Ve gitti. Tuttuğumu fark ettiğim uzun bir nefes verdim. Berbat hissettim. Daha da kötüsü Anna'nın haklı olduğunu hissettim. Kesinlikle onun hakkında tanıdık gelen bir şeyler vardı. Ama daha fazla öğrenmek istemiyorum. Bir dahaki sefere gel geldiği zaman ona aynı şekilde davranacağım diye söyledim kendime. Bir dahaki sefer geleceğini doğru tahmin etmiştim ve o, ama bunu karşılamanın mazlı olacağını düşünerek yanılmıştım. O vazgeçene kadar tekrar ve tekrar yapacağım. Ne istediğini bilmiyorum ama bir adım bile geri adım atmayacağım. Yaşlı kadın bağırdı ve çeviklik buldu. on bir Ağustos. Garip değil mi? Bugünün tarihini yazıp sonra aylar önce olmuş bir şeyi anlatmak. Tüm bu olayları olması gereken tarihlere yazmalıydım. Ama çok uzun zaman önceydi. Tarihler kesin olarak hatırlayabileceğimi sanmıyorum. Ha, kimin umurunda? Bunu birilerinin okuması için yazmıyorum sonuçta. <laughs> Biz okuyoruz abi. Bazen daha çok şu an ne olduğunu yazmam gerektiğini hissediyorum. Ama hiçbir şey olmuyor. Yani <laughs> siktir et. Ya abi yine mi? Bunda küfür etmeyiz diye düşünüyordum da şeyde küfür var. Oyunda küfür var. Yapacak bir şey yok. Birisi kendini Anna, Anna diye tanıtan ve isim etiketi takmamış olmama rağmen beni Jack diye çağıran bir kızdan bahsettiğimi bunu iyi bir haber olarak algıladı. Bu harika Jack, senin çocukluğundan tanımış olmalı. on beş yıl önce dedi, değil mi? Bu tam da hatırla, hatırlamadığın zamana denk geliyor. Bilmiyorum, bir çeşit dolandırıcı olabilir. Bu fikri o anda uydurdum. Anna'nın dolandırıcı olduğunu.
Bir daha onun yanında yaklaşmamak için yeterince iyi bir bahane gibi görünüyordu. Evet, öyledir. Hadi ama Jack, en azından onun hakkında kötü düşünme. Ona ihtiyacım yok Grace. Sana sahibim. Jack sana onunla yatmanı söyle. <laughs> Jack, sana onunla yatmanı söylemiyorum. Bir dahaki sefere ona bu kadar kaba olma, tamam mı? Ona karşı kaba davranmadım. Evet, davranmışsın. Tam davranmışsam ne olmuş yani? O bunu hak etmiyor. İyi bir kız gibi görünüyor. Ve senin için de iyi olacağını düşünmüyor musun? Ona arkadaş olmak mı? Hayır, düşünmüyorum. Sana geçmişinden bahsedebilirdi. Belki o zaman bazı şeyler anlam kazanmaya başlayabilirdi. Ne olduysa geçmişte kalabilirdin. Bırakabilirdin. Ama hiçbir şey olmadı. Bir şey olmuş olmalı Jack. İnsanlar yapmaz. Grace sustu. Devam etmek yerine çatalını tabandaki bezelyelerin arasını gezdirmeye başladı. Akşam yemeği yiyorduk. İnsan ne yapmaz? Şey, insanlar onu geceleyin yapmaz. Onları hiçbir şey ol Onlar bir şey olmadıkça, sana söylüyorum, bu uykusuzlukla ilgili bir sağlık problemi olmalı. Daha fazlası değil. Uyku hapları işe yaramıyor. Er ya da geç bir işe yarayacak. Neden bu açıdan olaya bakmıyorsun? Belki sahip olduğun anılar dışarı çıkmak istiyor olabilirler. Bence dışarı çıkmaları gerek, ondan sonra artık olan, onlardan korkmayacaksın. Ve bu tam olarak nasıl işliyor? Bununla doğru bir şekilde yüzleşebileceksin. Bana çok yardımcı oldu biliyorsun. Bana ne olduğunu düşünmek, düşündüğüm kadar kötü olmadığını görmek. İnatla cevap vermeyi reddettim ve konuşma hiç olmamış gibi yemeye devam ettim. Grace'in bahsettiği daha yeni öğrendiğim bir şeydi. Görünüşe göre geceleri çok bağırıp çırpınıyormuşum. Bazen tam manasıyla çığlık atmışım. Belki hala yapıyorumdur, kim bilir. Belki de buradaki çalışanlar ve hastalar söyleyecekleri söylemeyecek kadar kibarlardır. Her geceleri artık çığlık atmıyorum. Atmadığıma oldukça eminim. Yine de bu kadar iyi uyuyabildiğim anlamına gelmez. Komik, bir zamanlar hayatımda en büyük problem böyle bir şeydi. Çok uzun zaman önceydi. Ya da en azından çok uzun zaman önceymiş gibi hissettiriyor. O zamanlardan beri çok şey oldu. Her neyse. Ertesi sabah terli ve yorgun bir şekilde uyanırdım ama Grace bana söyleyene kadar bunun gece boyun, boyunca at, attığım çığlıklardan ve çırpınmamdan kaynaklandığını bilmiyordum.
Grace haftadan biri Grace haftada bir olduğunu söylemişti. İlk birkaç şey, sefer olduğunda onu ciddi cidden korkutmuştu ama sonradan alıştı. Ve alışabilecek kadar alışabilecek kadar alıştı. Bunun hakkında ne kadar kayıtsız olduğumu fark etmek beni bir pislik gibi hissettiriyor. Uykumda birkaç gece bir çığlık atıp geçmişle uğraşmak zorunda kalmamak için ödenen küçük bir bedel gibi hissediyorum. Ama geçmişle yüzleşmeye karar versem de vermesem de önemi yoktu. Her iki şekilde de olay yaşanıyordu sonuçta. Anneyle yetişkinler olarak ikinci kez karşılaşmamız komşuluk nedeniyle oldu. <clears throat> Komşuluk nedeniyle. Mağazadaki sabah vardiyasından eve dönüyordum. Binamız, binamıza girdim. İkinci kata çıktım. Koridordan aşağı Grace ile kaldığımızın dairenin kapısına doğru yaklaştım ve donakaldım. Kapımızın önünde duran biri vardı. O birisi Anna'ydı. Anna, Jack. Aman tanrım, ne yapıyorsun burada? Bana senin de kapıyı işaret etti, orada yaşayıp yaşamadığımı sorar gibi. Evet, burada kalıyorum. Bunu gayet iyi bildiğine adım gibi eminim. Koridordaki hava ılık ve bayattı. <clears throat> Sen burada ne yapıyorsun? Yeni komşuna merhaba diyecektim. Yani merhaba. Bekle ha. E, al bunu. Elim bir şey tutuşturuyordu. Plastik pakete sarılmış bir tabak. Tabakta kahverengi bir şey vardı. Çikolatalı kek, beğeneceğine eminim Jack. Biz komşu değiliz. Kelimeler ağzımdan çıkıverdi. Evet, öyleyiz. Ben de tam bu şu dairede kalıyorum. Anna bana benim kapımın sağındaki kapıyı gösterdi. Ha, o yer haftalardır boştu. Orada daha önce yaşayan adamın eroin bağımlısı olduğunu eminim. Artık o kadar da kötü görünmüyor. Ne kadar şaşırtıcı bir tesadüf. Tekrardan bu kadar yakın yaşayacağımızı düşünmek, bu bir tesadüf olamaz, değil mi? Pardon. Hadi ama cidden mi? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bunu planladığın gayet açık. Kaza ise böyle bir şeyin olması imkansız. Anna güldü. Gülerken çıkardığı ses tabağı, çizen taba, çatalın çıkardığı ses gibiydi. Yani bunun bir tesadüf olduğunu inanmak ya da inanmamak sana kalmış. Her iki türlü de birbirimizi oldukça sık göreceğiz. Çikolata kekin tadını çıkar. Teşekkürler. Tatlı şeyin büyük bir hayran değilim ama Grace'in seveceğine eminim. Grace?
Grace de kim? Kız arkadaşım. Baş parmağımla kapımızı işaret ettim. Birlikte aynı evde kalıyoruz. Fikrim benimle ilgilendiği için bu şekilde davranıyorsa ona nazikçe başını bağlı olduğunu söylemekti. Grace, evet. İyi bir kız olmalı. En iyisi. Sana sahip olduğu için şanslı. Aslında tam tersi. Tekrar sohbet etmek güzeldi. Senin için Grace'e selam ve söyleyeceğim. İçeri girip kendimi söylemeliyim. Gerek yok. Ve şu an burada değil. Ama bye. Kapının kilidini aç, açıyormuş gibi davrandım. Kilit zaten açıktı çünkü Grace, çünkü Grace evdeydi. İçeri girdim ve kapıyı Anna'nın yüzüne kapattım. Kapıyı kapattıktan sonra yeniden rahat bir nefes aldım. Oha! Oha! Ortalık çocuğu. Bu kızla konuşmak mı, arkadaş olmak mı? İmkanı yok. O kız tüylerimi diken diken edecek kadar ürkmeme neden oluyordu. Peki hastaneye neden yatırıldık abi? Onun cevabını vereceğim mi? Bunların hepsini yazarken Grace'in yine aşırı tepki verdiğimi düşündüğümü anlayabiliyorum. Tüm alanı düşününce bu kadar tepki vermem hiç de kötü görünmüyor. Yıllardır görmediğim bir arkadaşım beni iş yerinde fark etti, benimle biraz konuştu ve tam böyle tam yanımdan taşındı. Ama başından beri onunla ilgili her şeyin garip olduğunu biliyordum. Bu görmezden gelince gelecek bir şey değildi. Paranoyak evet. Ama bu olayda paranoyak olmakta haklıydım. Tüm bu berbat şeylerin olması benim gardımı indirmem yüzündendi. Burada ne zaman çıkıp gideceğime dair doktora hala bir haberi yok. Aslında onun güçlü... Aslında onu günlerdir görmedim. Umarım sadece meşguldür. Ya da başına bir şey geldiyse tekrar paranoyaklaşıyormuşum gibi hissediyorum. Hayır, bu paranoya değil. Bu direkt aptalca. Ana ile doktoru ortaya kaldırıp ondan parçayı kurtaramaz. Ama söylemem gerekiyorsa eğer bu doktor kaybolduysa hastane için pek bir kayıp olmazdı bence. Ondan yapabileceğim boyun egzersizleri istemem gerek. Gökyüzüne bakmak için başımı sürekli yana çevirdiğim için boynum ağrıyor. Neyse, en azından şimdi hava kötü. Bu yüzden artık pek dışarı seyrettiğim söylenemez. Vücudum geri kalanı kırılmış ve yıpranmışken halde yıpranmışken haldeyken mi? Küçük bir boyun ağrısının bana sorun çıkarması tuhaf. Her muhtemelen ona boynumdan bahsetmemeliyim. Ağrı kesicinin dozunu arttırabilirler ve o zaman beynim lop, lapaya dönmüş haldeyken ne yapacağım? Belki o zaman mutlu olurdum. Her durumda yapacak şeylerim var ve onların yapmak için açık bir zihne ihtiyacım var. Umarım ki yazdığım şey mantıklıdır. Umarım daha şimdiden çıkmaza girmemişimdir ve yaptığım tek şey ardı ardına berbat el yazısıyla bir şeyler karalamaktan ibaret değildir.
Ama bu oldukça komik olurdu sanırım, oldukça trajik bir şekilde. on iki Ağustos. Anna'nın çikolatalı keki lezzetliymiş. Hiç yemedim ama en azından Grace böyle söylüyor. Grace de iyilik meleği çıktı amına koyayım. Çikolatalı keki çöpe atmak istedim ama Grace beni çöpe atmam, atmadan yakaladı. Konu tatlı şeyler olduğunda tat, taz, tazı gibidir. Özellikle çikolata. Ee, normal. Ve sonra tabii ki onları nereden aldığımı açıklamam gerekiyordu. Ha, garip. Biliyorum, değil mi? Bunun bir tesadüf olmasına imkan yok. Evet, bir işaret olmalı. Ne işareti, beni takip ettiğini mi? Aslında beni takip edip yaşadığım daireyi bile bilmesine rağmen Grace'i bilmemesi garip. Demek istediğim ne kadar şaşırdığına bakacak olursak gerçekten bilmiyor gibiydi. Rüya yaptığını sanmıyorum. Bir tesadüf müydü o zaman? Hayır, kesinlikle değil. Bunu kabul etmeye reddediyorum. Sanırım gidip merhaba diyeceğim. Ben de o, onun için bir şey yapabilirim. Hiç, hiç tereyağımız kaldı mı? Onu kurabiye yapmak istiyorum. Evet ve evet ve sonra çoğunu kendi başına yiyeceksin. Hey, yine de ziyaret etmenin amacını anlamıyorum. Onu zaten fazlaca göreceğiz. Çok yakın yaşıyoruz. Komşuyuz. İyi bir izlenim bırakmak istiyorum. Ve sonra belki o ve ben arkadaş olabiliriz. Bence bu güzel olurdu. Kollarımı ona doladım. Elbette bunu hak ediyorsun. Ama lütfen onun haricinde bir arkadaş bul. Neden? Bir kere daha neden olduğunu düşün, düzgünce açıklayamadım. Bu, bu ön seziden başka bir şey olarak söyleyemedim onu. Yanındayken hissettiğim içgüdüsel bir duygu. En azından onu kendim görmeliyim. Gerçekten o kadar korkunç biri olup olmadığını görmek için. Güven bana, onsuz daha iyisin. Abi en fazla ne olabilir? Sonraki gün öğleden sonra kanepemize uzanıyordum. Sabahtan beri çektiğim baş ağrısı geçirmeye çalışıyordum. Grace hemen döneceğini söylemişti. Elinde bir şey elinde bir şeyle daireden çıktı ve sonra yeni yapılmış kurabiyelerin kokusu mutfaktan yayıldı. Bunun nedenini anlamayıp anlayıp durumla bağlantı kurmam yaklaşık on iki dakika aldı. Ha kahretsin diye fısıldadım. Hemen kalktım. İyi değil, iyi değil. Panik bana beklediğimden daha sert vurdu. Sanki Grace Anna'yı tek başına görmeye gittiğin savunmasız bir yanım açığa çıktı. Grace'i geri getirmek, kapıyı kilitleyip onu güvende tutmak ve hiç gözümün önünde ayırmamak istedim. Ama oraya gitmek de istemiyordum. Sadece başımı ellerimin arasında ne yapacağımı düşünerek orada durdum.
Kendime oraya gitme, gitmesi seni korkak diye sayıklıyordum ama aynı zamanda içimde bir ses seni aptal burada kal derken aklım uzak bir yerlerde cıvıl bir ses acı tepki verdim söylüyordu. Sonra canım, camın kırılma sesi geldi. Ses Anna'nın dairesinden başka yerden gelmiş olabilir ki. Dairelerimizi ay- ayıran duvara gittim. Şimdi hiç ses yoktu. Kırılma sesiyle açıklayacak bir şey yok gibiydi. Sonunda korku, korkaklığın üstesinden geldim. Bizim dairemizden onunkine doğru koştum. Oraya gittiğimde kırılmış cam ve kan gördüm ve Grace'i dizlerinin üstünde, Anna'yı onun üzerinde. Üzerinde ve ne? Oraya gittiğimde kırılmış cam ve kan gördüm. Ve Grace'i dizlerinin üstünde ve Anna onun üzerinde ve o ikisi de gülüyor, gülümsüyordu. Beni nefes nefese ve kafası karışmış görünce durdular. Jack, selam Jack, bize katılmaya mı karar verdin? Hayır ben, neler oluyor? Bu, Anna eliyle yere doğru işaret ediyordu. Yere büyük seramik cam parçaları, dağınık kurabiyeler ve kan damlaları saçılmıştı. Evet bu. Sadece kana bakmak bile beni hasta hissettirdi. Kusacakmışım gibi ama gözlerimi ayıramadım. Kan ile aram hep böyleydi. Kanı kaldırabilecek bir midem hiç olmadı. Grace kırık seramik parçalarını topluyordu. Küçük bir kaza oldu. Bir kaza mı? Evet, başka ne olacaktı? Grace, ne oldu? Benim hatamdı gerçekten. Kurabiyeler düşündüğümden çok daha sıcaktı. Bu yüzden ben tabağa düşürdüm. Ve o da Anna'yı tabağı ve o da Anna'nın tabağıyla tabağıydı. Dikkatli ol Grace, bir yerleri kesebilirsin. Bir yerleri kesilmiş zaten, baksana. Ha? Etrafında kanı daha şimdi fark etmiş gibiydi. Ama ben... Grace ellerini bir her açıdan görmek için birkaç kez çevirmek kontrol etti ama hiçbir kesik bulamadı. Bu kan bana ait olamaz. Benim kanım. Ne? Anna'nın sol elini sıkıca sağ tuttuğunu fark etmiştim. Parmaklarının arasında hala damlayan biraz kan vardı. Oh hayır. Grace ellerini Anna'nın ellerine koydu. Yardım etmeye istekli görünüyordu ama bir şeyler yanlış yapacağından korkuyordu. Bu nasıl oldu? Parçalardan birkaçını almaya denedim. Bayağı keskinler değil mi? Bekle Anna, ben... Ben iyiyim. Bir şey yapmana gerek yok. Anna'nın bunu söyleme şekli şiddetliydi. Neredeyse sert. Grace geri çekildi.
Ben hala yardım edebilirim. Benim orada olduğumu hatırladı. Jack, git biraz gazlı bez al. Gazlı bezimiz mi var? O işe yaramaz. Sinirli onu daha önce hiç gördüm, görmediğim kadar sinirli, sinirli. Grace gazlı bezi kendi almak için koştu ve gitti. Beni orada bıraktı, canavarın yanı başında. Kibar olmayı denedim. Kurabiyeler yazık oldu. Cidden yazık oldu. Tek bir tane bile yiyemedim. Şey aslında sol elinin baş parmağıyla bir tane aldı. Kanının bir kısmı kurabiyeye bulaştı. Ben bir şey söyleyemeden bir ısırıkta yedi. Tanrım. Hiç fena değil, hala sıcaklar. Bir tane ister misin? Almayayım. Tanrım, midemi bulandırıyorsun. Bu söylediğin hiç hoş değil Jack. Eğer başka biri söyleseydi ama seni affedeceğim. Dudaklarını yaladı. Gitmeliydim ama yılan tarafından köşeye sıkıştırılan bir kurbağa gibiydim. Merak ediyorum, Grace niye hala gelmedi? Telaşlanmış olmalı zavallı kız. Ufacık bir kesik için çok endişelendi. Ciddi bir kesik değil mi? Değil. Nasıl biliyorsun? Bir sürü kesik gördüm. Hayal edebiliyorum. Anna güldü. Ben bir hemşireyim. İşte onu hiç hayal edemedim. Kanıtını her gün görsem de kanıtı her gün görsem de şimdi bile inan, inanması zor. Hiç çok kan var. Bana inanmıyor musun? Bak. Bana elini gösterdi. Kesik baş parmağın dibinde elinin ortasına doğru gidiyordu. Yara, iç, yara inceydi ama uzun ve düzensizdi. Yaranın etrafındaki seri soluk ve nemliydi. Kesiğin ne kadar yeni olduğunu gösteriyordu. Kusabilirdim. Merak etme, yara izi bile kalmayacak. Merak etme, yara izi, yara izi bile kalmayacak. Kes şunu. Sen cidden... Ne söyleyeceğimi hatırlamıyorum. Her durumda hoş bir şey değildi. Beni durduran şey Grace'in geri dönmesiydi. Üzgünüm üzgünüm. Hiç gazlı bez yoktu. Al. Bir rulo pembe tuvalet kağıdı getirmişti. Umarım bu yeterince iyidir. Teşekkür ederim Grace ama ihtiyacım yok. Yok mu? Hayır, görmüyor musun? Kanama durdu. Anna bana gülümsedi, ağzının kenarları hala kırmızıydı. Hmm. Bence bitirmek için iyi bir yer. Hatta kaydedelim. Kayıt et. Evet, bu canlı yayında oynadığımız şeydi. Sanırım kaydediyor. Değil mi? Aynen.
Bakalım bize seçenek verecek mi? Hmm. Neyse, bu kaydede dursun. Ben de videoyu bitireyim. Neyse efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.